Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetil muttaqin ve la udvena illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Müslümanlar, sohbetime başlamadan önce sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine salat ve selam onun üzerine olsun. Değerli Müslümanlar, sizlerle kısaca bir sohbet edeceğim kardeşlerim. İnşallah bu sohbetimde sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Kardeşlerim, sohbet konumuz, bugünkü sohbet konumuz 1. TikTok, 2. Instagram, 3. İnternet, 4. Sosyal medya. Değerli Müslümanlar, neden TikTok denildiği zaman TikTok'ta nasıl olsa bayramlaşma artık bizlerde bayramlaşma diye bir şey kalmadı. Hasta ziyaretleri diye bir şeyler kalmadı. Değerli Müslümanlar, nasıl olsa elin oğlu TikTok'un içine hazırlamış. Bayramın mübarek olsun. Bayram mesajları gelmeye başlıyor. Cuma mesajları gelmeye başlıyor. Instagram aynısı, Instagram'lardan da aynen mesajlar hazır oradan gönderiliyor. 3. İnternet, saatlerce internetin içinde geziyor, dolaşıyor. Elimize bir kitap alıp da okuduğumuz yok. Sosyal medya çıkmaz olaydı. Bu sosyal medya Müslümanın dört duvarın arası diye bir şey vardı. Değerli Müslümanlar, bu dört duvarın arası diye bir şey kalmadı. O dört duvarın arası uçtu, duvarlar uçtu, her şey meydana döküldü. Sosyal medyanın içine aktarıldı. Kardeşlerim, hiç düşündük mü biz? Hiç düşünebildik mi? Bugün bir Müslümanın bir bayram günü geldiğinde insanların birbirini araması gerek. Bir hasta ziyareti olduğu zaman hasta ziyaretine gitmesi gerek. Ama bizler o kadar birbirimizden kopuk hale geldik ki artık gitmez gelmez hale geldik. Diğer taraftan da sevgili Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Seninle irtibatı kesen kimseye sen sıla-i rahim yap. Seninle irtibatı kesen kimseye sen sıla-i rahim yap. Sana gelmeyene sen git. Sana konuşmayana sen konuş. Biz ne hale geldik? Gitmemiz gerek. Konuşmamız lazım. Ama bu sosyal medya çıktı, bu internet çıktı, bunların hepsi çıktı. Kimse kimseye aramaz, sormaz hale geldi değerli Müslümanlar. Kardeşlerim, bugün ailemizin süsleniyor, püsleniyor, jilalanıyor. Süsümüzle, püsümüzle, her şeyimizle TikTok'ların içine koyuyor. Bu haram, kesinlikle haram. Bir Müslümanın karısının, kızının söz TikTok'un içinde yok, işi yok değerli Müslümanlar. Haram bu. Ey Müslüman kardeşim, senin ailenin TikTok'ların içinde işi yok. Haram. Sadece dört duvarın içinde kocasına helal.
Bugün Müslümanın ailesinin Instagram'ların içinde işi yok. Bir ton boya süsüp aynanın karşısına geçip de saatlerce süslenip püslenip jilalanıp da Instagram'ın içine koyamazsın kardeşim. Haram bu. Haram. Allah kesinlikle haram kılmış. Ne işin var senin Müslüman? İstersen kapalı ol. Hocam ben kapalıyım. Hiçbir şey yok. Alakası yok. Müslümanın kapalı da olsa ailesinin işi yok Instagram'ların içinde. Gelen bakıyor, giden bakıyor. Ne gözle baktığını biliyor musunuz acaba? Ey Müslüman kardeşim, şu internetlerin içinde ayırdığın zamanı kitaba ve Kur'an'a hiç ayırdın mı? Sosyal medyanın içinde senin ne işin var ey benim bacım? Ey benim kızım, senin sosyal medyanın içinde ne işin var senin? Düğüne gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Tek bir sosyal medyaya yüklüyor. Ne işin var ey Müslüman kardeşim senin? İşte Kur'an'dan ve sünnetten kopuk yaşadığımız bir hayatın örneği bu. Acaba şu TikTok'lara ayırdığımız zamanı Kur'an'a ayırdık mı? Şu TikTok'lara ayırdığımız zamanı hiç Peygamber aleyhissalatu vesselamın hayatına ayırdık mı? Şu Instagram'ın içinde ayırdığımız zamanı saatlerce ona gözümüzün nurunu döktüğümüz Instagram'ın içine ayırdığımızı acaba Kur'an'a ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hayatına da ayırdık mı? İnternette saatlerce gözünün nurunu internetlere ayırdığın zaman, ayırdığın kadar Kur'an'a ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hayatına ayırdık mı? Acaba sosyal medyanın içinde saatlerce bannak böyle gidip gidip geliyor. Dolaştığın kadar Kur'an'a ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hayatına da ayırdık mı? Değerli Müslümanlar, açıkçası bunların içinde saatlerce dolaştığımız kadar elimize bir Kur'an göndermiş. Rabbim bize bir Kur'an göndermiş. Acaba bu Kur'an ne diyor bize? Bir peygamberim gelmiş, onun bir hayatı var. Açayım da bir okuyayım. Çoluğumla çocuğumla masanın kenarına toplayayım. Gelin yavrularım, bugün peygamber günü ilan edelim kendimize. Bugün haftada bir kere en azından ya, en azından haftada bir kere peygamber günü ilan edelim deyip de başımıza toplayıp da peygamberin hayatını okuyup da onu istişare edip de Resulullah'ın hayatı nasıl deyip de hiç dikkatimizi çekti mi? Ona ayırdık mı? Acaba şu dizilere ayırdığımız vakitler kadar, televizyonlara ayırdığımız vakitlerimizi bunların içine bunlara ayırdığımız vakitler kadar hiç Kur'an'a, içinde ne diyor bu Kur'an? Resulullah ne diyor bize? Onun mübarek hadislerini alıp da elimize hiç okuduk mu? Hiç bunları düşündük mü değerli Müslümanlar?
Ama bir futbol takımını sorsam ayak numarasına kadar bilirsiniz. Futbol takımının, futbolcuların ismine kadar bilirsiniz. Ama bugün onlar kadar da mı biz mi İslam'a şöyle değer vermeyecek biz? Kur'an'a değer vermeyecek. Esas onlar hepsi eksi, artı olan burasıdır. Değerli Müslümanlar, bakın Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Min husni İslamil mer'i terkühü ma la ya'nihi. Müslümanın malayani, faydasız işleri terk etmesi İslamiyetine ait güzelliklerindendir diyor Allah Resulü. Onların hepsi boş değerli Müslümanlar. Malayani, faydasız işler. Sen o kadar faydasız işlerle uğraşıyorsun ki, o kadar faydasız işlerle uğraşıyorsun ki, dizilere gelincik saatlerce oturuyorsun. Futbola gelincik saatlerce bakıyorsun. Instagram'larda, TikTok'larda saatlerce geziyorsun. Ama eline bir Kur'an almaya geldiği zaman, bir hadis alayım da okumaya geleceği zaman, bir Resulullah'ın hayatını okumaya geldiği zaman bin yerden bin tane mahana çıkarıyorsun ey Müslüman. Bugün Allah Resulü buyuruyor ki seninle irtibatı kesen kimseye sen git. Bayram gelmiş ya. Bayram gelmiş. İnsanlar birbirine gitmek mecburiyetinde gelmesinde. Cenab-ı Hak yarın bizden bunu soracak. Bizim bu hal ve hareketlerimiz mutlaka bir gün Allah hesaba çekecek. Değerli Müslümanlar, kendimize gelelim. Bu dört madde Müslümanın ailesini yıktı ve bitirdi. Bu dört madde bitirdi, bitirdi Müslümanın ailesini. Ey değerli Müslüman kardeşim, hepinizi de Allah'a emanet ediyorum.